Efendim abi.
Geliyorum ben.
Zamanı geldi mi?
Geldi.
Tamam, iniyorum.
Nereye?
Hastaneye abicim. Annemi alacağız.
Evine getirin olur mu? Vedalaşsın.
Tamam, tamam.
Çiçekleriyle, kedileriyle, komşularıyla. Hepsinde emeği var.
Tamam abicim.
Nasılsın?
Evde ilk gece zor geçer derlerdi. Zor ne kelime abi. Zor ne kelime. Bugün daha da zor.
Biz çok durduk o saflarda seninle yan yana. Daha küçükken.
Benim ilk öğrendiğim namaz cenaze namazı abi.
Rahmetli annem. Rahmetli baban.
O zaman belki küçüktük. Anlayamadık. O bu başka bir abi.
Başka olur. Anneni koyuyorsan o toprağa, kendini de koyuyorsun.
Peki sonra?
Bilmem. Hayat o işte zaten ya. Günler geçiyor.
Gün bir.
Gün bir.
Ne müzik sever öğren. Filmi hangi tür sever? Çilekli pasta. Annem de. Sevdiği yemekler, gitmekten hoşlandığı mekanlar.
Kalkmışsın. Kahvaltı hazırladım, gelsene.
Güçlü nerede?
Gül annemi almaya gittiler.
Hay Allah'ım ya, boşuna mı uyudum ben dün gece burada? Alacaklar yolda belde gelemeyecek, al başına bela işi.
Selamünaleyküm. Yıkandıktan sonra evine gidecek. Beykoz Merkez Mahallesi'ne.
Tamam abi.
Oğlum, nur içinde yatsın.
Eyvallah.
Oğlum, Allah taksiratını affetsin. Cümle alem gördü. Oğluma, aileme dokunanın başına ne geliyor? Kanınız yerde kalmadı. İntikamınız alındı. Öyleyse şimdi söyleyebilirim. Başınız sağ olsun.
Güçlü. Yavrum. Ya deli deli şeyler yapıyormuş. Yapma. Ne lüzum var? Arkanda kimin olduğunu unutma. Oğlumun kardeşisin. Bu beni kim yapar? Baba. Öyleyse ona göre. Haydin selametle. Adamlar sizi takip edecekler. Ne iş varsa görecekler, tamam mı? Mezarlıkta görüşürüz. Ne takip et?
Burada bile yaptı şovunu. Gururla anlatıyor bir de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.